Ne oldu? Bulabildin mi?
Pek bir şey çıkmadı. Bundan yirmi yıl önce bir trafik kazasında Leyla Kerimoğlu adı geçiyor ama gerisi muamma.
Aferin ya. Yani öğrene öğrene bunu mu öğrendin? Bravo yani.
Başka bir şey yok Kürşat, ben ne yapayım? Gerekirse Berlin'e gider bakarım.
Ne demek gerekirse ya? Ne demek gerekirse? Cehennemin dibine bile girse bulacaksın, getireceksin kardeşim. Alo. Çağdaş.
Akşam ne yapıyorsun? Yemek yiyelim mi?
Aa, delirdin herhalde. Sen yavaş olsana duyacak.
Bunun bir şey duyacak hali mi kalmış? Baksana adamın feleği şaşmış ya.
Yarın mezar açılacak ve benim bundan şimdi haberim oluyor, öyle mi?
Senin işin yok mu ya? Hadi kalk.
Ya senin elin armut mu topluyor be?
Hadi önden o zaman.
Ya bana bahane bulma Çağdaş. Bana bahane bulma. Tonla para alıyorsun bak, ya bu işi çözersin ya <laughs> olup gidersin, tamam mı?
Akşama geleceksin değil mi?
Bakarız.
Sen bu numaraları git Kürşat'a çek. Bana değil.
Kaçta nerede?
Otelin rufunda saat dokuzda.
Okey.
Alo, Leyla Hanım.
Efendim Ayşegül? Neresi dedin? Tamam, haber verdiğin için teşekkür ederim. Kürşat Bey, iyi günler. Ben Leyla Kerimoğlu. Korkarım çok iyi bir başlangıç yapamadık. Ama bu akşam bir yemek yesek, yani bazı şeyleri konuşarak çözebileceğimize inanıyorum. Vedat abinin evini biliyorsunuzdur herhalde. Sekizde diyelim mi? Görüşmek üzere.
Emin misiniz lan? Yusuf'un ne işi var o karıyla?
Bilmiyoruz abi. Ne yapalım? Yusuf'u alıp gelelim mi?
Yok, onu ben hallederim. Siz karıyı takip etmeye devam edin.
İyi. Yürü.
Kürşat Bey, iyi misiniz?
Ah, kusura bakmayın. Ben bir an geçmişe gittim. Pınar'ın da aynı bunun gibi bir elbisesi vardı.
Bu o zaten. Pınar'ın elbisesi.
Nasıl? E sizde ne iş var peki?
Canan Hanım kardeşimin eşyalarının atılmasını istemiş. Neyse ki Ayşegül kıyamamış, saklamış. Hepsini bana getirdi.
E, Canan'ın da tabii çok hatırası var. Dayanamamıştır. Ben bile görünce kendimi gerçekten kötü hissettim. Neyse ne yapıyoruz şimdi? Gidelim mi?
Olur, çok acıktım.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Ne o? Seninki yok mu?
Yok.
Sen bayağı taktın bu adama kafayı.
İki gündür gelmiyor. Ayrıldı mı acaba?
Git sor istersen.
İyi fikir.
Yok artık.
Galiba bu elbisenin sizde özel bir anısı var. Gözünüze alamıyorsunuz.
Pınar'a evlenme teklif ettiğim günde bu elbisenin aynısından vardı üzerinde.
Hay Allah. Ben de tam elbisesini seçmişim. Kusura bakmayın, sizi üzmek istemezdim.
Yo lütfen. Kendinizi kötü hissetmeyin. Ayrıca size çok yakışmış. Sadece Pınar'la güzel günlerim geldi aklıma.
Kürşat'a ne dedin?
Arkadaşımlayım dedim.
Ben senin arkadaşın mıyım?
Değil misin?
Bana öyle bakma.
Kendine gel Oflaz.
Sen böyle yaptığın zamanlar daha çok istiyorum seni.
Saçmalama Oflaz. Herkes görecek şimdi.
Canan.
Kürşat? Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Hani bir arkadaşınla birlikte olacaktın?
Evet, arkadaşımla yemek yiyorum. Kürşat, durup dururken olay çıkartma burada.
Olur.
Kürşat.
Leyla'nın bu ne tesadüf? Tabii eğer tesadüfse.
Pardon, çıkaramadım. Tanışıyor muyuz?
Henüz değil. Ben Organize Suçlar Bürosu'ndan Başkomiser Oflaz.
Memnun oldum Oflaz Bey. Galiba kötü yakalandınız.
Aynı şey sizin için de söz konusu galiba.
Ne işin vardı o kadınla?
Medeni insanlar gibi yemek yiyecektik.
Biz ne yapıyorduk peki? Ne gerek vardı bu kadar tantanaya? Herkese rezil olduk. Kürşat farkında değil misin? Önce o kadın Elif'i kandırdı, şimdi de seni kandırıyor. Lütfen aklını başına topla.
Bana yalan söyledin.
Saçmalama. Arkadaşımlayım dedim.
Yatıyor musun lan onunla? Ha?
Saçmalama Kürşat.
Yatıyor musun dedim onunla.
Durdur arabayı.
Söylesene.
Durdur arabayı. Durdur.
Hey!
Sana...
Yatıyor musun onunla?
Durdur arabayı dedim sana.
Kızım saçmalama!
Sana arabayı durdur dedim.
Cehennemin dibine git.
Nerede bu ya?
Oo. Kürşat arıyor.
Bırak arasın.
Kadında bir numara var ama hadi hayırlısı.
Vallahi orasını bilmem. Leyla'nın gelişi bizim işimize yaradı.
Ben şu kadını bir daha araştırayım. Bunun altından kesin bir şey çıkacak.
<laughs> Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Bak Leyla'nın aklına davayı soktum. Kürşat'a da Leyla'nın benden yardım istediğini söyleyeceğim. O da bana daha çok güvenecek. Leyla dava açtığı zaman da Kürşat Elif'i kaybetmemek için benimle evlenecek.
Evlenecek mi?
Evet.
Evlilik nereden çıktı Canan? Bu hesapta yoktu.
Evlenmeden her şeye nasıl sahip olacağım?
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Bak canım. Önce ben bir evleneyim. Sonra artık iş sana kalıyor. Sonra da ne istersen yaparsın. Of! Nerede kaldı Kürşat ya? Ben bir gidip bakayım. Elif uyumadı mı hala?
Lavabo solunda. İkimiz kaldık.
Ne oluyor? Beni mi takip ediyorsun?
Nereden çıktı bu kadar acele evlilik?
Benim için de sürpriz oldu. Bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum.
İçeride çok mutluydun. Canan, yoksa sen bu adama aşık falan mı oluyorsun?
Burası bunu konuşmak için yeri mi yani?
Bak eğer beni oyunun dışında tutacak bir plan yapıyorsan...
Saçmalama. İşi sağlama almaya çalışıyorum. Kürşat'la evlenirsem paraya daha kolay ulaşırım.
Öyle olsun. Ama bu hiç hoşuma gitmedi bilesin.
Ya lütfen saçma sapan kıskançlık krizleriyle geceyi mahvetme.
Canan.
Hayatım, ben de senin yanına geliyordum.
Müstakbel damat teklifi yapar yapmaz aramızdan ayrılınca endişelendi tabii.
Elif'i uyuttum.
İyi mi?
Hı? Ya bu duruma alışması biraz zaman alacak.
Merak etme hayatım. Ben yarın konuşacağım onunla.
Hı.
Asla annesinin yerine geçmeyi düşünmediğimi söylerim.
Ya bence çok fazla üstüne gitmeyelim. Zamanla alışacaktır nasılsa. Olur mu?
Tamam, nasıl istersen.
Ya giden gelmiyor ya. Ne yapıyorsunuz siz? Hadi kulübe gidelim.
Hadi. Merak etme. Merak etme, biz gelene kadar Elif uyanmaz. Bir şey olursa da Mehtap arar zaten. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi.
Evet. Şimdi herkes burada olduğuna göre başlayabiliriz. Şimdi sizi buraya neden çağırdığımı merak ediyorsunuzdur. Hayatımı çok değiştirecek bir karar aldım. Yani herkesin mutlu olabilmesi için benim de bir şeyden vazgeçmem gerekiyordu. Ben de vazgeçtim. Özgürlüğümden.
Bu ne demek şimdi abi?
Ne demek İpekçim? Anlatayım. Ayağa kalkar mısınız lütfen?
Canan, benimle evlenir misin? Evet mi demek oluyor yani şimdi bu?
Evet.
Aa.
Hayır. Elif.
İpek bırak. Ben konuşurum sonra onunla. Bu kararı bana verdirdiği için Leyla Hanım'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Bana hatırlattı ki kızımın gerçekten sıcak bir yuvaya ve bir anneye ihtiyacı vardı.
İşin var mı?
Yoğunum biraz. Ne oldu yine?
Bunu bilmek istersin diye düşündüm.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hala anlamadın mı? Sana yardım ediyorum.
Hı. Şu Etiler'deki villa gibi mi?
Anlaşılan Canan seni yine kandırmayı başarmış.
Nereden buldun bunları?
Aile hatırası diyelim.
Canan'la Oflaz sevgililer miymiş?
Mişeki biraz fazla oldu.
Yalan söylüyorsun.
İstersen git Mehtap'a sor. Ya benim için yapmaz ama belki sana gerçeği anlatır. Tabii sen de Canan gibi onu kovmakla tehdit etmezsen. Galiba müstakbel eşinin geçmişe ait problemleri var. Elime geçen birkaç anıyı da yok etmesine izin veremem. Kolay gelsin.
Canan.
Kürşat?
Kürşat. Aşkım. Bugün eğer çok yoğun değilsen beraber vakit geçirelim mi? Sen iyi misin sevgilim?
İyiyim canım.
Biraz dalgın gözüküyorsun da.
Hı, yok ya iyiyim. Biraz keyifsiz uyandım ondandır.
Keyifsiz olma. Çok güzel günler bizi bekliyor. O zaman beraber miyiz bugün? Hı?
Hı.
Alışveriş, masaj.
Bugün olmaz. Bir şirkete uğramam lazım. Belki sonra.
Sen bilirsin.
Mehtap.
Buyurun Kürşat Bey.
Sana şimdi lafı dolandırmadan çok net bir soru soracağım. Anlattığın her şey ikimizin arasında kalacak. Sadece sen ve ben bileceğiz, tamam mı?
Evet efendim.
Şimdi korkmadan cevap ver lütfen. Sana dokunan karşısında beni bulur. Sözüm sözdür bilirsin. Oflaz denen adam benim bilgim dışında bu eve geldi mi hiç?
Bazen.
Peki beni rahatsız edecek bir durum oldu mu? Ne zaman? Ne zaman dedim Mehtap?
Büyükada'ya gittiğiniz gece.
Odama koy. Aşkım. Bebeğim. Bugün kendimi birazcık şımartayım dedim. Sen beni dinlemiyor musun? Hamileyim.
Aa, sevinmedin mi?
Kimden? Oflaz'dan mı?